Ve evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün tekrardan Forsaken videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar elli aboneye özel yeni aldığım kostümleri deneyeceğim arkadaşlar. Cidden elli abone olduk ya. Yani nasıl olduk cidden anlayamadım. Ama hepinize arkadaşlar teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar o zaman ben hemen tura geçeceğim. İlk yeni aldığım kostüm arkadaşlar Chansey Luckwell diye bir kostüm. Bugün bunu deneyeceğiz ve puanlayacağız arkadaşlar. Burası çok önemli, puanlayacağız. Ee, şöyle şimdi geçelim. Neyse arkadaşlar, o zaman ben hemen tura geçiyorum. Turumuza geçiyoruz. Bakalım Slasher N üç geldi. Hmm. Şimdi kostüme şöyle bakacak olursak troll bir kostüm. Şimdi hemen Allah yazı turasına geçelim. Lan. Hah. Oo, sese bak. Oha, ses çok komik arkadaşlar, çok troll bir kostüm. Bu ne? Burada ne yazıyor? Battle. Arkadaşlar gayet troll bir kostüm de ben beğendim yazı turasını ya. Gayet güzel, bir de zarar yazıyor. Şimdi arkadaşlar bunu katil üzerinde deneyeceğiz. Uy! Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama böyle yeşil tozlar çıkarıyor ve silahı daha bir garip. Abi valla kostüm gayet güzel. Ses efektleri de var. Bin paraya aldım arkadaşlar bu arada kostümü. Yani bence gayet iyi bir kostüm arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben artık biliyorsunuz Chansey kasıyorum. O yüzden bunu aldım. Hop. Hop. Ee, şapka düzeltmesi nasıl? Normal. Evet geldi. Allah. Ah. Hayır. Oha ya, bunun nasıl bu kadar fazla staminası var? Anlamış değilim. Hop. Of. Arkadaşlar çok pis riske attım yalnız. Kendime sıksaydım gitmiştim. Hop, kaçalım. Ah, lanet olsun, sıfır staminam kaldı ya. Hayır, gideceğiz.
Ah. Buna izin veremem. Hayır ya. Arkadaşlar çok pis hitbox var. Lan. <laughs> Arkadaşlar kostümü denemiş olduk bu arada. Buna puanım arkadaşlar. Ee, bence onda dokuz bir kostüm arkadaşlar. Yani şimdi o bir puanı nereden kırdım? Hemen söyleyeceğim arkadaşlar. Bir kere e, troll bir kostüm. Şöyle Luck Roll. Ayrıca görünüşü çok iyi değil. Ve e, bana göre bence ya, ya da onda dokuz değil. onda on ya. Abi yani bahane bulamıyorum çünkü cidden güzel ya. Fiyat performans bir kostüm arkadaşlar. Öneriyorum. O zaman hemen arkadaşlar sıradaki kostümümüze geçeceğiz. Sıradaki kostümümüz arkadaşlar Sheldeski'de Nest diye bir kostüm. Bunu genelde çok kullananlar var. Ama ben yani bilmiyorum arkadaşlar nasıl bir kostüm. Bunu da yeni aldım. Şimdi bugün bunu deneyeceğiz. O zaman arkadaşlar ben hemen turumuza geçiyorum. Evet arkadaşlar turumuz başladı. Şimdi kostümümüz şöyle. Hocam okul çocuğu. Yani şimdi bunu direkt katil üzerinde deneyeceğim arkadaşlar. Bana geliyor. Lan. Hayır hayır, oyunum dondu, oyunum dondu, oyunum dondu. Arkadaşlar oyunum dondu. Ya da adamınki mi dondu bilmiyorum. Tam göremedim. Tavuk animasyonuna da bakalım. Burger yiyor. Hmm. Arkadaşlar bence bu arada tavuğumuz gitti de. Bence bu burger yeme iyi olmuş. Yani şaka maka güzel. Bu arada skin sanırım beş yüz paraydı. beş yüz paraya bence şu anda tavuk yemesi iyi. Görünüş alın. Oha! Arkadaşlar adam çok iyi oynuyor ya. Arkadaşlar şimdi bundan kaçmaya çalışacağım. Orada bekliyor ya. Bir de minyon şey. Ben bekliyorum burada. Lan. Oğlum bu niye yukarıda? Bu niye yukarıda? Bu niye yukarıda oğlum, ne yapıyorsun? <laughs> Adamın lagı fazla sanırım. Ay ya hemen kaçıp tavuk yiyeceğim. Yani hamburger. Sonra zaten tüm tavuğumuz bitiyor artık. Pardon, hamburger. Şöyle. Arkadaşlar orada yapmıştım da oyunum laglıydı. Çok da hızlıydı. Tam göremedim. Şu minyon aha tamam. Oğlum bu nasıl bir lag? Benim oyun da laglandı. Hop.
Abi. Adam hacker sanırım. Arkadaşlar gördük bunu da beyzbol sopası vuruyor. Arkadaşlar adam hacker ya. Yani ne yapacağız? Jeneratörler de yapıldık. Yani başka burada bir şey yapılmıyor. O zaman ben hemen tura L M S'teyiz. Evet. Müzik başladı. Tüm minyonları uyandırdı. Ben direkt kaçıyorum. Kaç. Evet. Güzel. Sanmadık. Kaç. Arkadaşlar biz de serbest de yani o kadar da kötü değiliz. Oh. Aga hacker'a bak ya. Hızlanma hilesi var velette. Kaç. Ya. Ah. Ve yendik. Yendik. Nasıl yendik? Abi hacker veleti. Hacker veleti geldi. Vallahi abi hacker'ı da yendik. Hacker'ı da yendik. Daha ne olsun? Arkadaşlar kostüme puanım onda dokuz. Ee, şöyle bence görünüşü yani çok güzel değil. Ya güzel de hani bence bir puan oradan kırılır. Ee, o zaman arkadaşlar sıradaki yani son kostümümüze geçiyorum arkadaşlar. Son kostümümüz arkadaşlar ya da yok son değil. Arkadaşlar şüpheli adam diye bir kostüm sıfır sıfır yedi N yedinin. Buna bakacağız ve değerlendireceğiz. O zaman arkadaşlar ben hemen tura geçiyorum. Evet ve başladık. Mafyoso.
Men, stand your ground.
Evet mafyoso diyorsun. Tamam ben de sıfır sıfır yedi N yedi diyorum. Şimdi kostüme şöyle bakacak olursak retro duruyor. Ve görünüşü biraz şey troll. Yani görünüş olarak bence onda ona aldı gibi. Güzel çünkü haydut, retro, troll karışımı bir şey. Ee, onun dışında abi chance gidecek. Klon bakalım.
Evet, klon bununla aynı gibi bir şey. Aynen. Tamam, klon da güzel. Ee, şimdi bunun sanırım vuruş sesi varmış. Yani vurunca bir ses çıkarıyormuş. Şimdi aa, zaten büyük ihtimal vuruluruz. Q G I efektine bakacağım. Da şu anda değil. Aa, harbi ses çıkıyor.
Stay still.
Aa, cidden o klona kaldı mı? Kandı mı? Tamam, güzel. Cool G I. Oo, bu ne? Tamam. Gitti. Ha, burada dans ediyorlar. Neyse arkadaşlar. Güzel, bayağı trikledik. Bu eleman noob herhalde. Trikledik abi. Bir daha trikleyelim. Tamam. Şimdi gel gel. Nerede o arkadaşlar? Of. Benim klonumun hiç Allah. Ben yokum. Of. Tamam. Aga vallahi şu jeneratörleri yapalım diyeceğim. Evet.
That's it.
Aa. Lanet olsun.
You're mine, you brats.
Aga. Yapma. Aha. Aha. Cidden beni aldığını zannetti. Q G I basacağım. Bastık. Abi ya. Adam her şeye kandı ya. Adam her şeye kanıyor ya. Hayır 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 hayır. Fark etti fark etti. Hayır.
Yoksi kolamızı içiyorum ve kapatalım. Hop ve bitti. Yendik. Kolay bir turdu. Ve evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sıradaki hedefimiz altmış abone. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. O zaman ben videoyu kapatıyorum. O zaman arkadaşlar hoşça kalın ve bye.